Merhaba. Bugün güzel bir gün. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Ee, bu hafta son ana kaldı açılım videoları. Hmm, biraz yoğunluk var. Nokta destesi e, ve klasik tarot destesini kullanarak genel enerjilere bakacağım. Önce düşündüm böyle bir eril dişil açılımı mı yapsam diye. Eril dişil, tamam, eril dişil açılımı, eril dişil açılımı yapmak istemedim. E, kolektife bakalım, yani genel e, durumunuz nedir? Genel duymanız gereken, bilmeniz gereken, görmeniz gereken, anlamanız gereken, fark etmeniz gereken şey ne kendinizle ilgili? Bunun için bir e, konuşalım bakalım kartlarla. Niyetlerimi her zamanki gibi alıyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Her ne zaman izlerseniz o zaman e, geçerli olsun. O, o zamandan itibaren bir hafta süreyle geçerli olsun. Anda şifa enerjilerini çalıştırmaya niyet ediyorum. E, bu açılım size eşlik versin. Niyetim budur. Kolektife yapılan bir açılım olduğu için size uyanları alın. E, uymayanları bırakın gitsin. Öyle diyelim. Hmm, bakalım zihninizde ne var? Peki anın enerjisinde ne var? Ee, peki kalbinizde ne var? Kalbinizde ne var? Size şifa olacak şey ne? Ee, nokta destesi de bir açılım versin bize. Bugün güzel bir gün. Enerjiler yumuşak. Geçişler hafif. Ee, ve evet, ay ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Ee, dünya kartı ve özlem kartı birlikte geldi. Harika. Müthiş bu. Ortadaki kart çok önemli çünkü açılımın baskın enerjisi aynı zamanda. Oh oh mis. Bugün güzel bir gün dediğim kadar varmış yani.
E, sistemin beni destekleyen hallerine her zaman bayılıyorum. Şimdi e, zihinle başlayalım. E, düşüncenizde, aklınızda, fikrinizde her ne kadar olmak istediğiniz yerde olduğunuzun farkında olsanız da böyle ben mutluyum, iyiyim, olmak istediğim yerdeyim, kupa onlusu ve zirve kartı beraber geldi. Böyle bir doyum yaşıyor olsanız da e, şunu hatırlamanız lazım. Zirvede olmak kadar önemli olan bir diğer şey zirvede kalabilmektir. E, bunun için endişeleniyorsunuz. Kolektifin bir kısmı, yani evet şu anda olmak istediğim yerdeyim e, ama ya sonra ne olacak e, diye bir takım e, düşünceler üretiyor. Kendi kendine düşünceler üretiyor. E, burada birazcık böyle gelecek kaygısı da var. E, ama böyle bir yerde durup şey diyorsunuz. Hani ya eskisi gibi olursa, ya gene üzülürsem, ya gene kırılırsam diye e, kaygılandığınız, korkular ürettiğiniz bir e, durum var. E, ama benim sevgili Bilgecan'ım da bir dursaydı. E, ama bu, bu ne zaman içinizden geçse ya bir dur bakalım. Hani Allah büyüktür, olan olması gerekendir. E, hani ben güveniyorum diyen bir haliniz de var. Kolektifin bir kısmı için zihinleri böyle. Bir diğer kısım içinse şöyle bir bakış açıları var. Ya ben evet çok üzüldüm. Çok kalbim kırıldı. Hani böyle bir tamamlanma yaşanmak, yaşamak isterken yani onunla böyle bir evliliğe gitmek, bir aşkı doya doya yaşamak, olmak istediğimiz yerde varlığımızı devam ettirmek dururken hani o beni anlamadı. E, beklentilerini çok yüksek tuttu. E, ve ben bundan çok üzüldüm, çok kırıldım, duygularım incindi. Tüm bu incinmişliklerim çaresiz hissetmeme neden oluyor. E, ama şimdi durmak zamanı. Hani ben bir durayım, bir fark edeyim, bir olanı biteni anlayayım. E, sonrasında bütün bu örtüler yırtılacak. E, olan her şeyin neden olduğunu göreceğim, anlayacağım, fark edeceğim. Kendime biraz zaman vereyim dediği bir noktada. Ve o sır perdelerinin e, yırtılmasına, bütün gerçeğin ortaya çıkmasına, sizin hakikatle yüzleşmenize çok az vakit kalmış. Eğer kolektifte bunu diyen kısımda yer alıyorsanız.
E, kalbinizde sonsuz, e, bu kart çok güzel bir karttır. Kendinizi ne kadar yalnız ve güçlü hissederseniz hissedin. Yani ne kadar yalnız e, ve böyle bir parça hüzünlü e, hissediyor olsanız da e, bu burada çok büyük bir başlangıç enerjisi var. Yani e, değnek şövalyesi geldi. Bu ateş artı ateş elementi ve nokta kartı ile beraber geldi. Siz bu tek başına, tek başınalığınızın içine yerleştiğiniz zaman, yani kalben bunu ki yerleşmişsiniz de zaten, e, kabul edip bundan razı hale geldiğiniz zaman e, hiç beklemediğiniz yepyeni kapılar açılacak size. Yani olmasını istediğiniz şey her neyse, bugün burada beni hangi niyetle dinliyorsanız o niyetinizle ilgili e, aklınıza dahi gelmeyecek kapılar açılacak. E, ve böyle <laughs> hayat mucizelerini ve sürprizlerini size sunacak. E, olmak istediğiniz yere gideceksiniz. Yani şu an böyle kalben de bir doğum yaşıyorsunuz. Hayatınızda kendinizi kendinizden yeniden doğurduğunuz bir sürecin içindesiniz. Şimdi burada yukarıdan aşağıya bakarsanız burada doğum kartı geldi. Burada da kılıç ası kartı geldi. Ve dünya kartı ile beraber geldi. Yani hayatınızda özlemini çektiğiniz şey her neyse, her neyi diliyor, e, istiyor, bekliyor iseniz e, buna kavuşmanıza, bu büyük tamamlanmayı yaşamanıza e, çok az kalmış. E, çok azıcık kalmış. Yani bu hatta bu önümüzdeki bir hafta içinde e, bu dileklerinizin gerçekleştiğini göreceksiniz. E, tek yapmanız gereken şey o alanınıza yerleşmek. Şu an çektiğiniz acının, yaşadığınız kalp kırıklığının, çaresiz ve yalnız hissediyor olmanızın e, temel nedeni acısız doğum olmayacağı. Yani bir doğum sancısı çekiyorsunuz. E, bir, bir, bir şey yeniden var oluyor. Bir oluşu değiştiriyorsunuz hayatınızda. Bu böyle e, yeniden doğmak ya da dönüşüm gibi değil ama e, büyük ve güçlü bir değişim enerjisi var. E, bu olmasını istediğiniz şey için e, etrafınızdaki insanlarla çok fazla mücadele etmişsiniz. E, kendinize ait olmadığınız bir yerde hissetmişsiniz. E, hani şey gibi böyle, bu çok klasik bir örnektir, her zaman söylenir. E, mesela bir balıksınız ama ağaca çıkmaya çalışıyorsunuz ya da bir kedisiniz ama suda yüzmeye çalışıyorsunuz gibi böyle yeteneklerinizin e, ve o içinizdeki potansiyelin, gerçekleştirebileceğiniz en yüksek potansiyelin e, çok daha dışında bir alanda, e, bir ekibin içinde, bir oluşun içinde, belki bir ilişkinin içinde kendinizi var etmeye çalışmışsınız. Ama artık burada çok büyük bir farkındalık yaşamışsınız. E, Kendinize bir genişlik veriyorsunuz. Yani burada artık olanı fark etme, olanı olduğu gibi görme, olanı kabul etme e, bilgeliğini, o içsel bilgeliğinizi kullandığınız bir zamandasınız. E, güçlü iletişim becerileriniz var. Yani bütün bu düğümü, hayatınızdaki bütün bu düğümü, bütün bu kırılmışlıklarınızı, incinmişliklerinizi, e, iletişim becerilerinizi kullanarak seslerle, sözlerle, kelimelerle e, onaracak, telafi edecek, e, hayatınızı yoluna koyacaksınız. Dolayısıyla kendinizi ifade etmekten kaçınmayın. Bazılarınızın kolektifin bir kısmında, bazılarınızın hayatında bir eril figür olabilir. Yaşadıkları bu kalp kırıklığı bir ilişkiyle ilgili olabilir. Ee, o insanla ilgili iki senaryo var burada. Birinde e, hayatınızdaki eril figür ne istediğini bilmiyor. Yani böyle kaybolmuş bir halde, böyle beyni sünger gibi olmuş desem yeri yani. E, son derece dağınık bir enerji alanı içinde, uçuş uçuş. Ne yapmak istediğini bilmiyor, ne istediğini bilmiyor, ne beklediğini bilmiyor. E, ama tuhaf bir şekilde de yüzü size dönük. Hani gel beni kurtar der gibi ama yardım da istemiyor falan. E, bunun da böyle hallolduğunu, e, düzeldiğini, e, bu insanla beraber de e, yeni bir yolculuğa başlayacağınız, yani ilişkinizde yeni bir döneme başlayacağınızı duyuruyor kartlar bize. E, yapmaya niyet ettiğiniz şey her neyse bu hafta e, bu şeye adım atmak için muhteşem bir hafta, güzel bir hafta, iyi bir zaman. Bunu yapmayı düşünebilirsiniz belki. Kalbinizin sesini dinleyin. Çünkü Ateş Değnek Şövalyesi e, kalp kısmında geldi. E, zihniniz size dur diyor. Hani kalbiniz harekete geçmek için doğru zaman olabileceğini söylüyor. Eğer kalbiniz size dur diyorsa sizin için durmak doğru zamandır. Harekete geç diyorsa da harekete geçmek doğru zamandır. Ama durun ya da harekete geçin. Her ne yaparsanız yapın, verdiğiniz karar ve attığınız adım sizi dünya kartına götürecek. Dünya kartı ve büyük bir kavuşmaya götürecek. E, muhteşem bir hafta sizi bekliyor. Bu hafta çok güzel bir hafta. E, durduğunuz, kendinizi sardığınız, sarmaladığınız, kendinize şefkat ve ilgi gösterdiğiniz, farkında olduğunuz, seçimlerinizi idrakli bir yerden yaptığınız e, mutlu bir hafta olsun. E, önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Sevgiyle.